Herkese merhaba arkadaşlar. eFootball iki bin yirmi iki Mobile'de yeni bir online maç ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, üçüncü klasmandayız. Biliyorsunuz birinci klasmana kadar ben yükselmiştim. Ama sezonun sıfırlanmasıyla birlikte tekrar üçüncü klasmana düştük. Ee, rakibin gelmesini bekliyoruz. Geri işareti kayboldu. Demek ki rakip gelmek üzere geldi. İleri dedik. Gelsin bakalım. beşinci klasmandan Sivassporlu bir kardeşimiz geldi. Hemen şöyle ilk önce ekran bir gelsin, form durumumuza bakalım. Bugün bu arada fark ettiyseniz telefondan oynuyorum arkadaşlar. Normalde hep tabletten yapardım maçları ama e, bu aralar biraz telefondan yapmaya yapıyorum daha doğrusu. Hemen rakip takımın kadrosuna bir bakalım. Rakip takım güzel. Aa, yan kölleri bulmuş. Yeni köller bu. Paketlere gelen köller, çünkü diğer e, iki bin yirmi birden aktarılan köllerin arkası sarı. Yani efsanesi vardı sadece, ikonu yoktu. E, demek ki bu arkadaşımız yeni bulmuş kölleri. Haydi bakalım maçımıza gidelim. Bu hafta Lionel Messi'yi kadroya dahil ettim. Max seviyesine bastım arkadaşlar. Normalde e, takım oyun tarzına sadece dört puan bastım e, Messi'nin, ama ona rağmen yine de yüz olarak karşınıza çıkıyor. Diğer oyuncuların e, hızlı kontrata daha yüksek olduğu için e, takım oyun tarzı seviyesi yüzün altına düşmedi. Ve Messi'ye dört tane de şey basmama rağmen arkadaşlar, e, yani dört puanı sadece takım oyun tarzı seviyesindeki hızlı kontrata basmama rağmen yine de e, yüz olaraktan karşımıza çıkıyor. Rakibin onaylamasını bekliyoruz. Hah, çok şükür. Ben dedim ne yapıyor acaba ya? Yani çok fazla uzun sürmemesi lazımdı bu kadar. Haydi bakalım, uzun zamandır da telefondan oynamıyorduk arkadaşlar. Belki biraz el elimiz çok da alışkın değiliz ama bakalım. İnşallah güzel bir maç olur.
Everybody, and welcome to today's match.
Sivassporlu kardeşimiz. Haydi bakalım. Lionel Messi ile yeni yeni denemeye başladım bu sene arkadaşlar. Çok fazla denemiyorum. Ya şu imleç çok yukarıda ya. Sol taraftaki joystick var ya. Lionel Messi. Şimdi Gerrard kaçıyor sağdan. Hızlı başladık sanki. Gerrard. Lionel Messi bir fantastik bir şut denedik ama Messi'nin ters ayağına geldi. Şimdi Ronaldinho, Gullit. Oyunda çok hala sıkıntılar devam ediyor arkadaşlar. Zaten oyunun oynanışıyla alakalı bir e, düzeltme yapmadılar arkadaşlar. Şimdi yanılmayın. E, bazı arkadaşlar diyor ki uzaktan bu arada bir dudak uçuklatan şut geldi. Bazı arkadaşlar oyunda hiçbir şey düzelmemiş diyor ama oyunun yani zaten oğlum nereye gitti lan top? Benim oyuncular nerede? Oyunun gameplay ile alakalı zaten bir düzeltme yapmadılar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sadece yeni eklenen şeyleri ekledi. İşte paketleri falan eklediler. Onlarla ilgili bu arada yanlışlıkla bir pas oldu. Rummenigge vurdu dudak uçuklatanı. Rummenigge. Kaleci çıkarttı. Yani oyunun oynanışıyla alakalı bir gelişme yok arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ön direğe doğru sert bir orta. Rummenigge vurdu. Rummenigge ikidir yokluyor. Karl-Heinz Rummenigge. Oynanışla alakalı düzeltmeyi büyük ihtimalle Temmuz'da yapacaklar arkadaşlar. Neden böyle bir kanıya vardım biliyorsunuz. Temmuz ayında bir anket düzenleyecekler. Oynanışla yani gameplay ile alakalı. Defans ne yapıyorsun? Lan offside tuzağı mı açık kaldı tekrardan? E ben kapattım onu. Xavi. Şimdi Lionel Messi, David Beckham. Dakika on dokuz. Marquinhos dudak uçuklatan bir şut geldi. Lionel Messi'den bir dalan, dalan diyorum pardon, daha doğrusu şey. Dudak uçuklatan bir şut geldi ama mesafe zaten yakındı ama Messi bir sıfır öne geçirdi rakip takımı. Dediğim gibi arkadaşlar oynanışla alakalı bir düzeltme yapılmadı bu güncellemede. Asıl ee, güncelleme büyük ihtimalle Kai-Heinz Rummenigge! Bu golü nasıl kaçırırsın? Temmuz ayındaki anketten sonra büyük ihtimalle gameplay ile alakalı düzeltme yapılacaklar. Bakalım bekleyip göreceğiz. Bir anket yapacaklar daha doğrusu. Ondan sonra ee, bakacaklar. Messi iyi vurur. Lionel Messi! Lionel Messi, basma izleyelim kardeşim. Basma izleyelim. Lan basma iki dakika be. O falsoyu arkadan görecektik bir de ya. Messi neredeyse otuz metre var. Abi Messi bu adam neyin nesi ya. Muazzam bir gol attı. Ronaldinho bir dudak uçuklatan. Hayır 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 hayır, karambol olmasın. Messi'den muhteşem bir gol izledik. Tam çatala doğru. Orada bir örümcek ağı vardı. Messi onu aldı. Rummenigge Messi'ye doğru yine. Lionel Messi yine gidiyor. Ah be, çok bastık. İlk pozisyonda vurabilirdik. Aynı yerden ikinci golü atsaydık çok iyi olacaktı be. Messi muazzam bir gol. Gerçekten kontrolü zaten biliyorsunuz oyuncuları özellikle online maçlarda kontrol etmek çok zor. Güzel ver kaç bu arada. Tamam biz de Makalele, Messi, Ronaldo, Gullit, Messi tehlikeli gelebilir. Cannavaro çıkart. Bazen öyle bir oluyor ki arkadaşlar, bilmiyorum size oluyor mu? Ee, bu arada Beckham çok güzel kaçtı ama Romario niye o kadar geride kaldın? Beckham vur artık ya. Or bak orada dudak uçuklatan vurulmazdı. Hata benim. Yani haybiye gitti. Normal yani kalenin dibine kadar girmişsin zaten Mustafa. Vur artık yani. Rummenigge açtı tekrardan.
Romario vur artık. Romario niye göz bebeğimsin? Sen benim iki bin yirmi ikideki göz bebeğimsin. Niye böyle hatalar yapıyorsun? İlk yarıdan iki gol çıktı. Ataklarımız vardı. Ortada bir maç. Yani top şeyine baktığımız zaman ee, topa sahip olma ve paslarda ortada bir maç gibi gözüküyor. Zaten durumda bir bir berabere şu anda. Messi'den muazzam bir gol izledik. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo. Ronaldo bravo, Cafu girdi karaya. Hemen çıkartmamız lazım oradan topu. Şunu anlatacaktım. Bazen öyle bir şey oluyor ki arkadaşlar, İmkanı yok topu çıkartamıyorsunuz. İmkanı yok yani. Kesinlikle. Pas yap, uzun top at, dik topu e, uzaklaştır, bilmem ne yap falan. Öyle bir an oluyor ki yani şu anda maçta o yok da başka diğer maçlardan bahsediyorum. Öyle bir an oluyor ki Rummenigge bu arada. Karl-Heinz Rummenigge. Aşırtmalar istediğim gibi iki bin yirmi ikide istediğim gibi olmuyor ya. Nedense. Marquinhos altmış dakikayı iki golle geçirdik. Şimdi uzun bir pas. Cannavaro yakın. İşte bu şu paslar çok dengesiz oluyor. Çok kötü oluyor. Çok hiç işimize yaramıyor. Şimdi Messi kontramız var mı? Kaçıyor. Biraz geç kaldık. Çok hani Gerrard koşuyordu. Yani şutu şey yapmam lazımdı. Artık pasa basmam lazımdı ama biraz geç kaldık. Bu zaten geç kalma olayı çok can sıkıyor. Özellikle dudak uçuklatanla Rummenigge, Karl-Heinz Rummenigge, Karl-Heinz Rummenigge bir işte bu, bu, şu, bu şutu bu şutu çıkartamaz. Çünkü dudak uçuklatan bir Rummenigge şutunu imkanı yok kimse çıkartamaz. Yani üstüne gelmediği sürece Karl-Heinz Rummenigge. Hadi biz de bir değişiklik yapalım. Ee, Messi forvette mi denesek biraz da ya? Tamam. Cruyff'u şuraya alalım. Messi'yi forvete alalım. Ee, Ronaldo'yu mu alsak? Eto'yu alalım. Alamıyoruz. Heh. Messi'yi biraz da forvet hattında deneyelim ya. Rummenigge'nin golüyle iki bir öne geçtik. Tamam. Messi'nin muhteşem golü. Rummenigge'nin dudak uçuklatan şutu. Goller güzel.
Bazen diyorum ya arkadaşlar, iki üç gol at olduğu zaman maçta veya ben öne geçtiğim zaman öyle bir an oluyor ki ya topu uzaklaştıramıyorsun ya. Hani o top kaleye yüzde yüz girecek yani. Öyle bir sistem nasıl oluşturmuşlar, nasıl yapmışlar? Yani oyuncular da ona göre diziliyor. Eto'o gidiyor bu arada. Messi'nin önüne doğru. Al dedi Messi'ye. İkinci golünü de at. Hat-trick yolunda. Önünü açalım. Samuel Eto'o girer girmez asistini yaptı. Kral Samuel Eto'o. Eski günlerdeki gibi Eto'o Messi tabi birlikte çok oynadılar. Geçmiş dönemde Barcelona'nın efsane olduğu dönem tabii ki. Ronaldinho'lu, Eto'o'lu, Messi'li dönem. Şimdi Cafu, Messi, Johan Cruyff gidiyor. Johan Cruyff. Bak normalde ben o aşırtmayı nerede yaptım? Neredeyse ceza sahasına girdiğim, girdikten bir saniye sonra. Ceza sahasına girdikten bir saniye sonra normalde basıyorum. Ama nereye gitti? Penaltı çizgisinin üstüne kadar gitti şey. Ee, altı yayın içine kadar girdi. Kalenin dibine kadar gitti yani. Offside mı? Offside var mı? Ah be, Messi ile hat-trick yapacaktık be. Messi ile hat-trick yapacaktık be. Olmadı. Alphonso Davies, Beckenbauer'a doğru. Sakin. Sakin koçum. Erling Haaland. Robert Lewandowski iyi bir şut. Kaleci şey. Bu arada kaleye Çeh'i aldım tekrar arkadaşlar. Çünkü Casillas Casillas'a arkadaşlar bir şey olmuş. Yani bu güncellemeden sonra Casillas'a bir şey olmuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Öyle saçma sapan goller yemeye başladı ki bilmiyorum ama e, sizlerde de oluyor mu? Mutlaka yorumlara bekliyorum bu bilgiyi de. E, hemen değiştirdim ben. Güncellemeden sonra e, dört beş tane maç yaptım. Öyle saçma sapan goller yedi ki Casillas, direkt çıkarttım kadrodan. Ya doksan dokuz falan olması hiç umurumda değil. Casillas büyük ihtimalle ona nerf mi diyorlardı, buff mı diyorlardı? Bir şey, bir şey gelmiş ona. Ne oldu? O offside mı? Güncellemeden sonra büyük ihtimalle herkes şimdi doksan dokuz oluyor diye onu kullandığı için, e, ona bir ayar çekmişler arkadaşlar. Kesin yani. Çünkü öyle saçma goller yani hiç böyle yenmeyecek golleri yiyor yani. Beckenbauer.
Samuel Eto'o, kaleci açıldı. Lütfen benim oyuncularımın önüne düşsün şu top ya. Bir kere de ya. Şu kalecinin vurduğu üç bir kazanıyoruz. Yani çok bol gol olmadı. Yine dört tane gol olmuş oldu arkadaşlar. Baktığımız zaman. Lionel Messi çok güzel bir gol attı. Şu anda tebrikleri kabul ediyor. Beckenbauer'la çok iyi bir arkadaşlığı var. Soyunma odalarında sürekli birbirleriyle muhabbet ettiklerini görüyorum. Şu anda kendileri de konuşuyorlar zaten. Kendi aralarında. Evet arkadaşlar, videomuzun burada noktalandıralım. Ee, sizler de gördüğünüz, duyduğunuz bilgileri paylaşabilirsiniz. Güncellemeden sonra dediğim gibi Casillas'ta bayağı sıkıntı var. Ee, oynanışla alakalı bir düzeltme yok. Temmuz ayında anket olacak. Ondan sonra e, bir düzeltme yapacaklarsa yapacaklar. Bilginiz olsun. E, oynanış çok zor maalesef ama gameplaylere biraz daha ağırlık vermeye çalışacağım arkadaşlar. Daha fazla gameplay videolar için videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.